Öncelikle şuradan başlamak lazım. Şu anda hamile olan bir anne adayı hiçbir doktor kontrolüne gitmese bile, sadece doğuma gitse, bebeğin sağlıklı bir şekilde doğma olasılığı son derece yüksek. Çünkü hamilelik tamamen ve tamamen doğal bir olay. Şu anda dünya üzerinde eğer yedi milyar küsür insan var ise bu insanların çok önemli bir kısmı hamilelikte takibe yeterince gidememiş insanlardan oluşuyor. Buradan başladığımız zaman bir kere öncelikle şu noktayı bir kere tespit etmek lazım öncelikle. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Yani gebelik takibine hiç gitmeyin, hiçbir şekilde tahlil yaptırmayın anlamına gelmiyor. Biz sadece belli bir oran, ufak bir oran ama yüksek oran değil. Ufak bir oranın üzerinde olan kısmı da sağlıksız, normalde gebelik takibine veya doğuma gitmediği zaman sağlıksız olarak dünyaya gelecek olan veya gelemeyecek olan bireyleri de ve anne adaylarını ve anneleri de sağlıklı kategorisine geri çekmek için burada bu gebelik takiplerini ve tahlilleri yapıyoruz. Ama ne yazık ki günümüzde gebelik artık tıbbi bir durum haline getirilmiş halde. Yani tıbbi bir olay olarak görülüyor. Hatta bazı anne ve baba adayları bunu sanki bir hastalıkmış gibi sürekli olarak işte kendilerini inceliyorlar, orayı burayı, oradan buradan bilgi edinmeye çalışıyorlar, forum forum dolaşıyorlar, internet sitesi internet sitesi dolaşıyorlar, ellerinde aplikasyonlar var, oradan takip ediyorlar. Ve böylece bir bilgi bombardımanı ve bu bilgi bombardımanında da tabii ki farklı farklı bilgiler. Doktorların bir kısmı diğerlerine göre daha farklı görüşler taşıyabilir. Doktorların size yansıttığı psikoloji farklı olabilir. Bazı doktorlar daha iyimser olabilir. Bazı doktorlar daha kötümser olabilir. Yani sonuçta bu bir kişilik yapısıdır. İyimserlik veya kötümserlik. Daha pozitif olabilir bazı doktorlar. Bazı doktorlar belki başka birisine pozitif gelebilecekken size negatif bir tablo çizmiş olabilirler. Şu olabilir, bu olabilir. Yani sonuç itibariyle bir kere öncelikle şunu unutmamak lazım. Gebelik tamamen ve tamamen doğal bir olaydır. Yani kendi kendine başlayan, çoğu zaman müdahalesiz bile iyi bir şekilde sonuçlanabilecek olan bir olaydır. Ama günümüzde tabii ki biz bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, tahlillerimizi yapıyoruz. Ancak anne ve baba adayları olarak ve anne ve baba adaylarının çevresi olarak hem yakın çevresi hem arkadaşları hem sosyal medya hem medya hem basın, buraya da önemli görevler düşüyor. Anne adaylarını mümkün olduğu kadar bu bilgi bombardımanına maruz bırakmamak için Doğru bilgi paylaşmak lazım. Yarım bilgi en tehlikeli şey. Doğru bilmeyen, doğru bilinmeyen bir şeyi hiçbir şekilde paylaşmamak lazım ve böylece şunu da unutmamak lazım ki karın içinde büyümekte olan bebek annesinin psikolojisinden çok olumlu bir şekilde etkileniyor. Etkilendiği gibi olumsuz bir şekilde de etkilenebilir ve uzun vadeli düşündüğümüz zaman anne adayının ruh sağlığı dünyanın ruh sağlığına da katkıda bulunacaktır.